Arkadaşlar merhaba, intermediate seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte A Better Life, daha iyi bir hayat ama sonunda soru işareti olduğu için daha iyi bir hayat mı başlıklı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. China's expectations are rising. Çin'in beklentileri artıyor. With no end in sight, in sight da görünürde demek. Görünürde sonu yok. What is next? Bir sonra ne var ya da sırada ne var? By Peter Hessler, Peter Hessler tarafından yazılmış intermediate seviyede bir makale. The beginning of a Chinese factory town, bir Çin fabrika kasabasının başlangıcı is always the same, daima aynıdır. In the beginning, nearly everybody is a construction worker. In the beginning, başlangıçta, nearly everybody, hemen hemen herkes, is a construction worker, inşaat işçisidir. Construction, inşaat, yapı demek. The growing economy means that, büyüyen ekonomi şu anlama gelir ki, everybody, everything moves fast, her şey hızlı hareket eder. And new industrial districts rise in several stages, ve yeni endüstriyel bölgeler, district bölge demek, rise in several stages, birkaç aşamada yükselir. Those early laborers, those şunlar demek, şu ilk çalışanlar, şimdi labor iş gücü demek, laborers da işçiler, işçiler are men, erkeklerdir. Şimdi o erkekleri tanımlıyoruz. Who have migrated from rural villages, yani kırsal köylerden göç etmiş olan erkeklerdir. Burası present perfect tanımlamada çünkü devam eden bir süreç var ya da zaman vermeden bir işin olduğunu söyleme var. And immediately ve derhal they are joined by small entrepreneurs. Şimdi they are joined onlara katılınır demek. Yani burası geniş zaman pasif. By small entrepreneurs küçük müteşebbisler tarafından onlara katılınır. Yani biz tabii Türkçe'de böyle söylemiyoruz bunu. Bunu ifade etmiyoruz. Bu İngilizcenin doğasından kaynaklanıyor. Yani onlara küçük müteşebbisler katılır demek gerekiyor burada. These pioneers, bu öncüler, sell meat, fruit and vegetables on informal stalls. Stall tezgah demek. Bu öncüler resmi olmayan tezgahlarda et, meyve ve sebze satarlar. And later ve daha sonra ya da sonra when the first real shops appear, ilk gerçek dükkanlar ortaya çıkınca ya da çıktığında they stock construction materials, onlar inşaat malzemelerini stoklarlar.
After that, ondan sonra cell phone companies arrive. Cep telefonu şirketleri gelir. China Mobile nedir onlar? Mesela China Mobile virgül atıyor. China Unicom. İki tane şirket ismi sayıyor. They sell prepaid phone cards to migrants. Onlar göçmenlere, migrant göçmen demek, göçmenlere ön ödemeli telefon kartları satarlar. In the southeastern province of Shenyang, Güneydoğu eyaletinde Shenyang'ın one popular product is called, popüler bir ürün is called adlandırılır. Burası geniş zaman pasif. The Homesick Card, ev özlemi kartı olarak adlandırılır. When the factories start production, fabrikalar üretime başladığında you start to see women, siz kadınları görmeye başlarsınız. Young women have a reputation for being hardworking. Genç kadınlar hardworking çalışkan, çalışkan olmalarıyla ünlüdürler. Reputation ün demek. After the arrival of the women, kadınların gelişinin ardından, kadınların ya da varışının ardından, arrival varış demek, varmak demek. The clothes shops appear, kıyafet dükkanları ortaya çıkar. Appear görünür, ortaya çıkar. An American poet, bir Amerikalı şair, once bir zamanlar described an industrial town in the USA, Birleşik Devletler'deki, Amerika'daki endüstriyel bir kasabayı tasvir etti. As springing up. Spring up arkadaşlar fışkırmak anlamına geliyor. İşte türemek anlamına geliyor. Like the enchanted palaces of the Arabian tales. Yani Arap hikayelerindeki büyülü saraylar, enchanted palaces, büyülü saraylar demek. Ya Arap hikayelerindeki büyülü saraylar gibi fışkıran, serpilen olarak tasvir etti endüstriyel bir kasabayı bir zamanlar Amerikalı bir şair. As it were in a single night. Çünkü as gibi, yani tek bir gecede olmuş gibi. As it were in a single night. O anlamda Arap hikayelerindeki büyülü saraylara benzetiyor. Yani spring up bir anda fışkırıyor, ortaya çıkıyor. Bunun için böyle bir benzetme yapıyor. Today it's the factory towns of China that seem to belong to another world. Bugün de Çin'in fabrika kasabalarıdır. That seem to belong to another world. Bir başka dünyaya ait gibi görünen. The human energy is amazing. İnsan enerjisi hayretlere düşürür, şaşırtıcıdır. The courageous entrepreneurs, işte cesaretli müteşebbisler, The quick moving builders, çabuk hareket eden inşaatçılar. The young migrants, genç göçmenler. A combination of past problems and present day opportunities, geçmişteki problemler ve günümüzün fırsatlarının bir kombinasyonu has created, yarattı, an extremely motivated population, aşırı derecede motive olmuş bir popülasyon, bir nüfus yarattı. Burası da present perfect. Yani zaman içerisinde devam eden bir süreç ya da bir şey oldu, sonucu haber veriyoruz. Ya da zamanını söylemeden bir şeyi ifade etme. Neresinden bakarsanız bakın present perfect. Most people in China, Çin'deki insanların çoğu have seen their standard of living go up in recent years. Son yıllarda yaşam standartlarının go up, yükselişini gördüler son yıllarda. Evet, yani bu da present perfect çünkü recent years ya da recently present perfect'in hani son zamanlarda ki burada recently değil, recent years da tamamlanmış o. Son yıllarda bu da geçmişten de bugüne kadar devam eden bir süreç. The size of population, nüfusun ölçüsü, boyutu is both a strength and a challenge to China. Çin için hem güçlü bir yön, strength, hem de bir zorluk. Of the 1.3 billion people, 1.3 milyar insanın 22%, %72'si are between the ages of 16 and 64. 16 ile 64 yaşları arasında. The movement of people from one countryside to the cities, insanların bir kırsaldan yani şehir dışındaki bir yerden şehirlere hareketi has transformed China into the world's factory floor. Çin'i dünyanın fabrika zeminine dönüştürdü. Transform, dönüştürmek. In 1978, 1978'de there were only 172 million urban residents. Sadece 172 milyon urban şehirli demek. Şehirli ahali vardı. Şehir halkı vardı. Now, şimdi there are 577 million. Şimdi 577 milyon. Social scientists, sosyal bilimciler predict that, öngörüyorlar ki the urban population, şehir nüfusu will be 60% by 2030, 2030 yılına kadar %60 olacak. Each year, her yıl about 10 million rural Chinese, yaklaşık 10 milyon kırsaldan gelen Çinli ya da kırsala ait Çinli Köylü Çinli ya da move to the cities, şehirlere taşınır. Evet. So the factories have a constant supply of labor. Dolayısıyla fabrikaların sürekli bir constant iş gücü desteği vardır. Tedariği vardır. Supply tedarik anlamında da kullanılıyor. Chinese schools have been very successful. Çin okulları çok başarılı oldu. Gene bakın present perfect. Çünkü biz Çin'de yaşanan geçmişte başlamış, şu ana kadar devam eden bir süreci anlatmaya devam ediyoruz. The literacy rate is over 90%. Literacy okur yazarlık demek. Okur yazarlık oranı %90'ın üzerinde. The next step is to develop higher education. Bir sonraki adım daha yüksek eğitimi inşa etmek, geliştirmek. Many people are looking for better training. Birçok insan better, daha iyi eğitim arıyorlar. Look for aramak. In a Chinese factory town, bir Çin fabrika kasabasında there are many private courses. Birçok özel kurslar vardır. English classes, İngilizce dersleri, typing classes. Şimdi tabii buna klavye dersleri diyeceğiz. Bu artık daktilo değil yani. Typing eskiden daktiloydu. Klavye dersleri, technical classes ve teknik dersler. In Zhejiang'da I met Liu Suyun. Liu Suyun'la karşı tanıştım. Who had spent a quarter of his wages on training, ki o ücretlerinin çeyreğini, a quarter of his wages, had spent on training, eğitime harcamıştı. Bakın benim onunla tanışmam geçmişte, onun eğitime harcamış olması daha geçmişte. O yüzden bu cümle past perfect oldu. Mişli geçmiş zaman. Now he is a master machinist. O şimdi usta bir makinist with a salary that makes him middle class. Onu orta sınıf yapan maaşıyla. Another young man had learned Arabic. Bir başka genç adam da Arapça öğrenmişti. In order to için demek, translate for Middle Eastern buyers, Orta Doğulu alıcılara çeviri yapmak için. Buyer, alıcı, yani bir malı, bir hizmeti satın alan kişi. Clearly, açıkça there are environmental costs from China's rapid growth. Çin'in hızlı büyümesinin çevresel maliyetleri var. Collaboration between China and other countries, collaboration işbirliği, Çin ve diğer ülkeler arasındaki işbirliği will be crucial, hayati olacak. In managing environmental problems, çevresel problemleri yönetmekte, idare etmekte. Nobody in the developed world should criticize China.
Without taking a look in the mirror. Kimsenin Çin'i, nobody cümleyi olumsuz yapıyor, eleştirmemesi gerekir. Nobody in the developed world. Gelişmiş dünyada kimsenin Çin'i eleştirmemesi gerekir. Without taking a look in the mirror, aynada kendine bir bakmadan eleştirmemesi gerekir. The nation has become successful. Ulus başarılı oldu. By making products for overseas consumers. Overseas, deniz aşırı memleketlerdeki müşteriler için ürünler yaparak. There is nothing foreign about the materialistic dreams of the average Chinese worker. Ortalama bir Çinli işçinin materyalistik yani maddesel rüyalarıyla ilgili yabancı olan hiçbir şey yok. Yani ne kadar gelişmiş ülke varsa bu rüyalar, bu hayaller zamanında orada da kuruldu diyor. O yüzden kimse aynada kendine bir bakmadan Çin'i eleştirmeye kalkmasın. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.